kırk dilimde gerçekten ama kırk dilim. Yani ismi bile oranın ne anlama geldiğini anlatıyor.
Bir dizi ziyaret ve açılışa katılmak üzere Çorum'a gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, kırk dilimin iki bin yirmi dört yılında açılacağını söyledi.
İnşallah iki bin yirmi dört yılında orayı da bitirerek Çorum'un İstanbul'la karayoluyla en kestirme olan güzergahını da bölünmüş yol haline getireceğiz.
AK Parti Çorum İl binasını ziyaret eden Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, kırk dilimde projelerine kadar çok zorlandıklarını, şimdi kırk dilimde dört tane tünelin bitirildiğini ve üst yapısına gelindiğini açıkladı.
Biz orada çok zorlandık projelerine kadar ama en son bir çözüm bulabildik ve şimdi dört tane tüneli bitirdik, üst yapısına geldik. İnşallah iki bin yirmi dört yılında orayı da bitirerek Çorum'un İstanbul'la karayoluyla en kestirme olan güzergahını da bölünmüş yol haline getireceğiz. Oradaki hedefimiz de bu.